Kaydediyor mu? Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, geri döndük. O 27. bölüm müydü? Hemen bir bakayım bir. Emin olmak istiyorum. Aa dur. Oha. Galiba video dondu. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama ben videonun donduğunu gördüm. Bakayım. 26-27. O zaman 8, siz şu an 28. bölümü izliyorsunuz. Evet. Tamam. <clears throat> O zaman ben bir yukarı çıkayım. Yukarı çıkayım, şu malzemeleri bırakayım. Onu da kapatmak zorunda değiliz zaten. Pişirdiğim taşları burada tutuyorum zaten. Buradan da görebilirsiniz. <clears throat> Şimdi bu buraya. Bu buraya. Nerede benim Valeria'm? Gel bakalım buraya. Ha bak, keşke buna duct tape yapsaydım. Duct tape'i buna harcasaydım keşke. Canının az olduğunu bilmiyordum. 72 yazdığına bakmayın. Bayağı canı var. 2600'ün üzerinde canı var. Çünkü bayağı güncelleme yapmıştık. Şimdi şuradan yavaş yavaş kazmaya başlayalım. Quartz ve Redstone güncellemesi yaptım buna. O güncellemeler sağ olsun gayet mükemmel bir şey oldu. Hızlı kazıyor. Bayağı hayvan gibi bir şey oldu bu. Burada yaratıklar bayağı doğabiliyormuş. Şöyle yapalım. Tamam, çok güzel oldu. Aynen istediğim gibi oldu. <clears throat> Şöyle kazmaya devam edelim. İnşallah çok kazmamışımdır. Yo, hatta bir tane eksik bırakmışım. Ve tabii ki de Minecraft'ın korkunç olduğunu sandıkları ama aslında korkunç olmayan sesleri geliyor. Ne bu? Aa, Mothra. Bu Mothralardan şey çıkıyordu değil mi? Bu kelebeklerden Nether Star çıkıyordu galiba. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Hop, oraya kırmak yok. Evet. Meşalemiz yokmuş. Gidip meşale de alalım. Tamamdır. Makine bölümü hazır. 4 tane odamız var. Pardon. 4 değil. 6 tane kapımız var. 3 tane de koridor. Dur ya. Şu makineleri taşımaktan bıktım. Evet. Baya baya topladık yani taş.
Tamam. Sizler buraya. Tuzlar buraya. Şöyle. Aa, bunun burada ne? Neyse kalsın bu. İleride işimize yarar. Belki işimiz çıkar. Hatta dur ya. Lan hepsini almayacaktın. Ha, size bunda başıma gelen olayı anlatmak istiyorum. Bakın sakın buna boş elle tıklamayın. Elinizde bir şey olsun, bir silah milah olsun. Eğer sol tık yaparsanız size bir 64'lük veriyor. Sağ tık yaparsanız, sağ tık mıydı? Ha, sağ tık kaç tane cobblestone olduğunu gösteriyor. Shift'e basıp sol tık yaparsanız böyle bir tane veriyor sizlere ki mükemmel bir şey bana soracak olursanız. Ben şunların hepsini yapayım ki dengeli olsun biraz. Aa, aslında şunlarla bir 64'lük yaparım. 33'ü de buraya koyarım. Evet. En mantıklısı böyle. Ama bu taşlarla ileride ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Sıkıştırılmış taş mı yapsam acaba? Öyle bir olay varmış çünkü burada. Benim kullandığım modlardan bir tanesinde. Yapabiliriz aslında. Aa, ben aptalım yemin ediyorum. Meşale yapmayı unuttum. Meşale de yapalım. Hatta gerekirse şöyle tek bir 64'lük alalım. Şuradan da şeyleri bir alak. Şöyle. Tamam. Bunlar da yedek olarak dursun yani. Evet, çok güzel oldu. O değil de şu meşalelerin görüntüsü çok çirkin ya. İçimden bir ses bu taşlar yetmeyecek diyor. Ama inşallah o hissettiğim şey yanlıştır. <laughs> Tamam. Şimdi şöyle yavaş yavaş koyalım. İyi, bir tane arttı. Güzel. Abi bu ne ya? <laughs> Ha iyi, ekstra taş varmış. Şöyle kapatak. Çirkinlik olmasın diye de şöyle kapatalım aynen. O değil de ben şunları bir kırmak istiyorum ya. Nereler kırmızı oluyor, nereler olmuyor görmek istiyorum çünkü. Meşaleler sadece yukarıda kalsın. Pardon, asılı kalsın yani. Şunu da kapat bir. <clears throat> Tamam, böyle kalsın. Hem bak biraz loş oldu. Bak, görüyor musun? Hafif bir karanlık da var. Bayağı loş oldu burası bildiğin. Tamam. Makineler. Ha tabii makineler. O sandıkları en iyisi buraya taşısam iyi olacak. Dur. Tamam. Oldu. Oldu. Çok güzel oldu. Bir de sözde şey yapacaktım. <laughs> Bu taşları koymamın sebebi ise oda sınırını belirlemek içindi. Ama artık oda sınırı olmadığı için bunları da kaldırabilirim. Hatta dur ya, o çirkinliği şimdi kapatmak istiyorum. Ulan varmış ki. Ha, yokmuş. Yokmuş evet. Dur. Nerede o taşlar? Tamam. Fazlası dursun yani. Belki ihtiyacımız olur, bilemeyiz. Şimdi bir tarafı enerji üretmek için kullanalım. Bir kenara. Bir kenarda değil, bir kenarda ise şey olsun. Bizim çalıştıracağımız makineler olsun. Buradan böyle kabloyla aktarırız. Ki enerji hücrelerine ve makineleriyle doldururuz şeyleri, enerjileri. Yani burada üreteceğimiz enerjiler korunsun diye onları bir yerde şarj ederiz. O şarj edilen makineler ise enerjiyi gerektiği sürece, yani gerektiği miktar kadar makinelere aktarır. Şuradan birkaç tane kazalım. Kömür jeneratörü. O zaman senin yerin burası. Tamam. Sen buraya, seni de buraya koyak. Aç bunu. Tamamdır. Enerji üretmeye başladı. Bana Batbox veya Galacticraft'ın bir malzemesi gerekiyor. Şimdi bunun şeyi nerede, kablosu? Ha, yan koymam gerekiyormuş. Bu şekilde. Böylece kablosu burada duracak.
Tamam. Ha evet, sandıklar. Sandıklar gel bakalım buraya sandıklar. Sen de böyle gel. Şimdi sizler buraya. Yalnız bir ses geliyor. Creeper mı yoksa? Creeper'sa hiç hoş değil. Bunu böyle koyalım. Ama 100.000 RF yazıyor. Acaba 100.000'e dolduktan sonra mı çalışıyor? Neyse, deneme yanılma yöntemiyle öğreniriz. Yukarı bir geri döneyim de. Çünkü bırakmam gereken malzemeler var. Şu latest date'i de sil ya. Hep ölümümü mü hatırlayacağım ben? <laughs> Allah aşkına. Bazen bakıyorum böyle facecam'de gözüme şöyle çıkıyor bir de. Ona bir çözüm bulmak imkansız. Yani bir insan gözünü sonsuza dek böyle açık tutamaz. Ve boğazım kaşınmaya başladı. Boğazımdaki kaşıntıysa anca böyle kaşıyabiliyorum. <laughs> Acaba bunu da aşağı mı götürsek ya? Evet ya, bence aşağı götürelim. Bu da bir makine sonuçta. Hatta seni de götüreceğim. Nether Star'la bir şey mi yapılıyordu burada? Beacon dışında. Ay vallahi burada bir şey var. Burada yok. Ha, yukarıda gösteriyor galiba. Ama tam emin değilim. Ha dur bak, şeyi unuttum. Bak görüyor musun bendeki kafayı? Evet, tamamdır. Şimdi sen bir makine olmadığın için hiçbir şekilde enerji gerektirmiyor. Ha, şöyle yap, tamam. Bir şey olmaz zaten, bir şey olmaz, sıkıntı yok. Bir düşüneyim bakayım. Kablolarımız var zaten. Dakikası ne ses çıkardım be. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Bu doldurmuş 100.000 RF'ye kadar. Bu da 10.000 RF kadar enerji üretebiliyormuş. De benim elimde şey vardı. Ha, onu buraya koymuşum.
Vallahi şimdilik tamam, bu ürete dursun enerjisini. Şu an bir enerji saklayıcı bir makineye sahip olmadığımızdan mütevellit böyle yapmak zorunda kalacağım. Ve galiba burayı da açmak zorundayım. Aksi takdirde zıplayamayacağım. Bakayım. Evet. Tamamdır. Bunlar enerjisini ürete dursun. Buna tam enerji dolmuş durumda. Bunun da enerjisi artıyor. Acaba buna hem enerji hem de flint mi gerekiyor? Bir test yapalım mı? Ama dur, sonra yapalım. <clears throat> Bedbox mı yapsam acaba? Hı, yapalım mı? Niye bende iki tane crafting table var? Ha, doğru. Onu da buraya koyacaktık, evet. Dur o zaman, madem ki burada kablo gözükecek, kablonun gözükmemesi için şöyle bir şey de yapabiliriz. Buradan direkt zıplar geçmiş oluruz. İyi, güzel. Bunlar ne durumda? Buraya ileride başka enerji üretebilecek makineler de ekleriz. Mesela solar. Şuradan ben bir delik açarım. Oraya güneş panelimizi ekleriz. Basit olanı ve avantajlı olanı. Hop. 14 dakika olmuş. Ben 14 dakika boyunca bunun için mi uğraştım yani? Çok saçma. Bu taşlar da burada kalsın. Daha fazla alüminyum kablosuna ihtiyacımız olacak. Aa, şey vardı, rafineri vardı. Kim bana Discord'dan yazmış? Kesin Efe'dir. Yo. Vallahi Efe'cim şu an sana cevap verebilecek durumda <laughs> değil. Zaten sürekli konuşak konuşak diye mesaj atıyor. Ya ben konuşmaya üşenen bir insanım ya. Ben her şeye üşenirim ya. Allah aşkına biraz da bana anlayış gösterin. <laughs> Şimdi blue blue blue. Ama light blue. Tamam, bunlar enerji veriyor. Ben ne yapmak istiyordum? Ha, hatırladım. Rafineri yapmak istiyordum. Rafineri. Dur bari meşgul olduğumu belirteyim.
Tamam, meşgul olduğumu yazdım. Rafineriyi böyle de yapabilirmişiz ama gerek yok. Ben bunu yapmak istiyorum. Bu daha güzel. He. O zaman ne yapalım? Hemen acilen kömürle çalışan bir sıkıştırıcı yapalım. Yani kompresör yapalım. Kompresör nasıl yapılıyordu? Normal kompresör. Ha. Alüminyum, copper. Copper, alüminyum. Şöyle, tamam. Böyle miydi? Ha, bir de şey istiyordu, doğru. Şu basic wafer. Silikonumuz var mı? Eyvah, silikon. Oh. Korktum, yemin ediyorum. Vallahi korktum. Yemin ediyorum korktum. Dedim silikon yok. Aha sıçtık diye böyle. <clears throat> Bunu böyle koysak sandık tamam açılıyormuş. Şu fırınların sayısını burada bir arttıralım da. O iki tane fırını da aşağı götürürüm. Evet. Şimdi ne yapacaktım ben? Ha, anvil. Anvil yapmamız gerekiyor. Yoksa ben yaptım mı onu? Yok ya, yapmamışımdır. Video esnasında yapacağım diye bırakmış olabilirim. O zaman dur ben şunları bir alayım ya. Aşağıda craftlarız. Elmas götürüyorum çünkü elmas şeyde şu circuit fabrikatör makinesinde son derece önemli bir şey. Lapis de önemli. Lapis de götüreyim. Tamam. Bu kadarı bana fazlasıyla yeter. Çünkü bayağı panel yapmamız gerekecek. Plaka mıydı o? Plaka. Wafer yapmamız gerekecek. Şöyle. Bunu koy. Bunu da koy. Hop, seni koymayalım mı? Evet, şimdilik koymayalım seni. <clears throat> Basic wafer nasıl yapılıyordu? O zaman çubuk da getireceğiz. Bir 64'lük hazırlayayım ben bir. Hemen şöyle. Nerede? Biraz hızlı olmamız gerekiyor.
Bunu nasıl yapıyorduk? Ha şöyleydi, evet. Evet, doğru. Bunun yeri de burasıydı. Balta ile oku bazen değiştiriyordum. Dizilimimi unutmuşum da biraz. Bunu da koyduk. Bence gayet mükemmel oldu ha. Ne yapacaktım ben? İşte ne yapacağımı unuttum. <laughs> Ana, ha hatırladım. Neyse elimde yapayım bir zahmet. De galiba silikon toplamak biraz zor olacak ya. Peki Advanced Wafer. Ha, Redstone Repeater istiyor öyle mi? Dur. Silikon Ender IO öyle mi? Ha 3 tane çıkartıyormuş. İyi iyi. 6 tane çıksın o zaman bir zahmet. 2 elmas, 2 redstone. Bunu da koyalım buraya. Şöyle ve şöyle. Tamam, başlıyor ve enerji azalmıyor. Ama tabii bu ikisinin ürettiği enerji bana kesinlikle yetmeyecek. O yüzden başka enerji üretecek makineler yapmalıyım. Mesela Industrial Craftite Coal Generator ve neydi o? Jeotermal jeneratör yapmam gerekiyor ileriki bölümlerde. Bu görmüş olduğunuz kompresör. Efendim? Efendim ne oldu? Yemekmiş. Onu hallederiz bir şey. Onu hallederiz sonra. <laughs> Ha, kömür lazım. Hazır bir 64'lük kömürü barındıralım bence onun içinde. Çünkü zaten istemeyeceğimiz kadar kömür var. Ve galiba kompresör yok, circuit yani 3'ün ikinci üçleme hazır galiba. Bakayım. Evet, hazır. Bir de bunun üstüne advanced yapalım. Buraya koyuyoruz. Ne yapacaktım ben? Neydi o? Refineri miydi? Doğru. Bunun nasıl yapıldığını hatırladım. Hop. Senin yerin burası. Şimdi bunlar sıkıştırılacak ve sıkıştırılmış demir olacaklar. Daha sonra üstüne kömür ekleyerek sıkıştırılmış çelik haline getireceğiz onu. İşte bu şekilde. Bu kompresörün elektrikli hali var. Biraz daha hızlı ve daha fazla üretebiliyor ama daha onu yapmamıza var. Ama merak etmedim değil. Bakayım bir. Elektrik kompresör. Aa, aslında yapabiliriz.
Heh, şöyle. Yapabiliriz de. Dur bakayım. Advanced Wafer gerekiyor. Hı. Güzel. Çok hoş oldu. De buraya ekstra şey lazım. Kömür lazım. Ekstra bir ikinci 64'lük kömür. Hatta ben şunu da alayım. Seni de alayım. Hayır, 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 hayır. O kömürlerin bir kısmını çelik yapmak için kullanırız. Geri kalanları ise yakıt olarak kullanırız. İşte şu şekilde. Bu da bitmek üzereymiş zaten. Tamamdır. Bir de bronz gerekiyordu değil mi? Tamam. İki tane bronz olur. İki tane bronz, bir anvil. Anvil'i de yapalım. Yeterince kablo var zaten. Bronz. Bronzlar nerede? Şöyle. Bakayım. Aa. Yani ben şimdi bu ikisini oraya koysam compressed bronze olmayacak mı? Yo, oluyor. İyi iyi, tamam, sıkıntı yok. Basic Vapor. Nasıl yapılıyordu bu? Ha tamam, taş gerekiyormuş sadece. Taş gerekiyor. Elektrik kompresör. Dur. Sen buraya. Buraya. Koyamadım. <laughs> Tamam. Advanced Basic Wafer'ımızı da yapsın. Burada hazır. İlk bunu mu yapsak? İlk bunu yapmak istiyorum. Ekstra bir şey. Kompresör gayet iyidir yani. Heavy Duty Boots. Infused Experience. Onu boş ver. Advanced hazır zaten galiba. Evet. Plaketimiz de hazır. Burası mıydı? Evet.
Şöyle. Dur. Kulağım çok kaşındı. Belki de şunu değiştirme zamanı gelmiştir. Heh. Biraz da bu hadi. Bir farklı hissediyorsun ha böyle kulak değiştirince. Niye bir tane kulağını açık bırakıyorsun diye soranlar varsa eğer, kendimi duyabilmem için o kadar da zor bir şey değil zaten. Tamamdır. Elektrik kompresörümüz de hazır.